Ordan Burdan kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta BİM marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olursanız da çok sevinirim. İlk ürünümüzle kataloğumuza başlıyoruz. H P markasından laptop geliyor arkadaşlar. Fiyatı yirmi yedi bin lira olacak. K-Smart markasından sekiz kilogramlık çamaşır makinesi geliyor. Fiyatı dokuz bin yedi yüz elli lira. Klozet ürünleri raf ve organizer geliyor arkadaşlar. yedi yüz liralık fiyatı var bu ürünün. Metal ve on sekiz milimetre suntalan bir ürün. Rengi de siyah olacak. Bebek kırlenti geliyor. kırka kırk santimetre ebatlarında yüzde yüz pamuk bir ürün. Adet fiyatı elli beş lira. El ayak bilek ağırlıkları geliyor. yüz elli liralık fiyatı var. Polo Smart markasından Gaming Mousepad geliyor arkadaşlar. Işıklı bir ürün, orta boy, yüz kırk lira fiyatı. Lav markasından on iki parça Alya çay seti iki yüz liralık fiyatı var. Dart seti geliyor arkadaşlar. altı adet dart oku da ürüne dahil, yüz doksan liralık fiyatı var. Alpina markasından kare kek kalıbı geliyor. yirmi ikiye yirmi iki santimetre ebatlarında iki yüz liralık fiyatı var. Düdüklü tencere geliyor. Tefal markasından altı litre kapasiteli ve buharda pişirme sepeti de mevcut. üç bin beş yüz liralık fiyatı var. Masa örtüsü geliyor arkadaşlar. yüz kırka iki yüz on santimetre ebatlarında üç yüz elli lira fiyatı. Kadın spor ayakkabı gelecek arkadaşlar. otuz sekiz ve otuz dokuz numaralarda adet fiyatı dört yüz otuz lira. Sweet Baby örgü ipi geliyor arkadaşlar. Üçlü farklı renklerde adet fiyatı yüz on lira. Erkek vücut bakım seti iki yıl garantili bir ürün, beş yüz elli liralık fiyatı olacak. Tek kişilik kapitoneli yatak alezi yüze iki yüz santimetre ebatlarında yüz yetmiş liralık fiyatı var. Emaye sunum tepsisi Bonera markasından geliyor, yirmi beş santimetre arkadaşlar, yüz otuz liralık fiyatı var. Paşabahçe'den ayaklı patisör geliyor arkadaşlar, iki yüz otuz lira bu ürünün fiyatı. Çift kişilik kapitoneli yatak alezi gelecek arkadaşlar, yüz elliye iki yüz santimetre ebatlarında fiyatı iki yüz yirmi beş lira olacak. Örgü gövdeli şık saksı orta boy arkadaşlar bu ürün on dokuz santimetre eni, on altı santimetrede uzunluğu var, yüz yirmi liralık fiyatı olacak. Demir döküm sahan geliyor, dış yüzeyi üç kat emaye kaplama bir ürün, yirmi iki santimetre arkadaşlar, beş yüz elli liralık fiyatı var. Polinitril kaplı örme eldiven gelecek, otuz beş lira fiyatı. Desenli makas geliyor arkadaşlar, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı yetmiş lira.
K-Smart'tan sekiz kilogramlık çamaşır kurutma makinesi gelecek. iki yıl garantili bir ürün, dokuz bin beş yüz yetmiş beş liralık fiyatı var. Yatak örtüsü seti gelecek, beş yüz liralık fiyatı var. Çizgi gravürlü banyo seti beş yüz otuz liralık fiyatı var. Beşli set arkadaşlar. Kumtel markasından Dijital Fast Fryer bin beş yüz watt gücünde iki yıl garantili kızartma panı dört nokta yedi litre, ürün hacmi de beş nokta beş litre kapasiteli, altmış dakikalık zamanlayıcısı mevcut ve otomatik kapanma özelliği de var. Kızartma sepeti kapasitesi de dört litre arkadaşlar. Fiyatı bin sekiz yüz lira olacak. Polo Smart'tan masaüstü wireless şarj cihazı geliyor. iki yüz liralık fiyatı var. on beş watt kablosuz şarj destekliyor bu ürün. Kadınlar için sweatshirt geliyor. Small, medium, large, X large bedenlerde farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı yüz doksan lira. Erkek spor çanta gelecek. Fermuarlı ön cebi mevcut bu ürünün yüz yetmiş beş liralık fiyatı var. Nautica'dan şarjlı diş fırçası iki wattlık motor gücü, altı saatlik şarj süresi mevcut ve yirmi dört saatte çalışma süresi var. iki yıl garantili, iki farklı rengi mevcut. Adet fiyatı beş yüz yetmiş beş lira. Lav markasından kilitli saklama kabı dört yüz C C'lik bir ürün, fiyatı altmış lira olacak. Makyaj fırçası organizeri geliyor, yedi bölmeli bir ürün ve kapaklı doksan liralık fiyatı var. Boyacı ıspatulası geliyor, seksen milimetrelik elli lira fiyatı. Polo Smart'tan akım korumalı priz geliyor, iki yıl garantili üç yüz otuz lira fiyatı. Pilates barı geliyor, doksan bir santimetrelik, farklı renkleri mevcut, yüz elli lira. Kumtel markasından çift girişli hızlı şarj cihazı geliyor, dört yüz elli lira fiyatı. Thai Master geliyor, yüz liralık fiyatı olacak. Üçlü su bardağı yetmiş liralık fiyatı olacak. Lav markasından geliyor. Tek fiyat plastik ürünler geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı on yedi lira olacak bu ürünlerin. Saplı saklama kabı geliyor, altı litrelik, adet fiyatı yetmiş lira. Farklı renk seçenekleri mevcut. Glass in Love markasından cam kurabiyelik geliyor, yüz yirmi liralık fiyatı var. Poşet klipsi geliyor altılı, farklı renklerde yirmi dört elli adet fiyatı. Argesta markasından kadın terlik geliyor, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz ve kırk numaralarda yüz otuz lira fiyatı. Mekik sehpası gelecek arkadaşlar, iki yıl garantili bu ürün, iki bin üç yüz elli liralık fiyatı var. Colorina markasından altın rimli ayaklı kek tabağı otuz iki santimetrelik, fiyatı yüz altmış lira olacak.
Alpina fincan seti geliyor. Dörtlü set arkadaşlar, iki yüz liralık fiyatı olacak. Kablosuz kulaküstü kulaklık fiyatı altı yüz lira. Farklı renk seçenekleri mevcut. Plastik çekpas geliyor altmış lira. Ahşap saplı çekiç geliyor yetmiş beş lira. El feneri tuvalet torbası geliyor arkadaşlar. yüz liralık fiyatı olacak. Polo Smart markasından Gaming Mini klavye yüz yetmiş liralık fiyatı var. Box torbası geliyor yetmişe yirmi beş santimetre. Asma halkası da dahil arkadaşlar, üç yüz seksen lira fiyatı. Mutfak fırçası geliyor, yine farklı renkleri mevcut bu ürünün, adet fiyatı altmış lira. Sakal kesme örtüsü gelecek, kırk liralık fiyatı var. Paşabahçe'den üçlü su bardağı seti geliyor, fiyatı yüz lira olacak. Polo Smart'tan masaüstü mikrofon gelecek arkadaşlar, üç yüz yirmi beş lira fiyatı. Süngerli paslanmaz el yayı ikili bir ürün, elli beş liralık fiyatı var. Saplı faraşlı fırça adet fiyatı altmış lira, farklı renkleri mevcut. Colorina markasından altın rimli çay tabağı altılı set arkadaşlar, yüz yirmi liralık fiyatı var. iki litrelik saklama kutusu geliyor, farklı renk seçenekleri mevcut, fiyatı kırk lira. Lisanslı dudak kremi gelecek arkadaşlar, otuz beş liralık fiyatı var. Polo Smart'tan Gaming Mouse geliyor, yüz otuz liralık fiyatı var. Manuel su pompası fiyatı elli lira. Kalp ledli masa lambası gelecek, iki yıl garantili, fiyatı iki yüz lira. Kese ve sabunluk geliyor arkadaşlar, elli liralık fiyatı olacak. Cam biberon seti ikili bir ürün, yüz otuz lira fiyatı. Seramik mama ve su kabı geliyor farklı renklerde, adet fiyatı yüz doksan lira. Pilates topu pompası da ürüne dahil, yüz seksen liralık fiyatı var. Lav markasından Vega kase on dokuz ellilik fiyatı var. Saç fırçası geliyor farklı renk seçeneklerinde, adet fiyatı elli lira. dört katlı modüler raf geliyor, fiyatı üç yüz lira. Üçlü lop bant seti kırk dört ellilik fiyatı var arkadaşlar. Paşabahçe markasından üç katlı cam saklama patisör geliyor arkadaşlar, yüz seksen lira fiyatı. Cam menfezi geliyor, elli liralık fiyatı var. Fakir markasından dik süpürge iki yıl garantili bir ürün, bin yedi yüz yetmiş beş liralık fiyatı var. Köpek ağızlığı geliyor, seksen liralık fiyatı var. Banyo kesesi doğal ipek bir ürün, elli liralık fiyatı olacak. Mop yedek paspas ucu geliyor, otuz liralık fiyatı var. Köpek ağızlığı geliyor, yetmiş liralık fiyatı var arkadaşlar. Bulaşıklık geliyor, seksen lira.
Benante'den çerezlik geliyor dörtlü set olarak yüz lira fiyatı. Saç masaj tarağı Naturlove markasından çift başlıklı bir ürün seksen liralık fiyatı olacak. Lav markasından derin saklama kabı doksan liralık fiyatı var. Lav markasından kilitli saklama kabı yedi yüz yirmi C C'lik seksen liralık fiyatı var. Çift taraflı köpük bant gelecek arkadaşlar, yirmi üç liralık fiyatı var. Kışlık gömlek çeşitleri geliyor erkekler için medium ve large bedenlerde adet fiyatı iki yüz lira olacak bu ürünlerin. Kuş tüyü süngerli tek kişilik yatak geliyor, bin sekiz yüz elli liralık fiyatı var. Kumtel mini fırın geliyor, dört bin iki yüz yirmi watt gücünde otuz beş litrelik bir ürün, iki yıl garantili bin beş yüz yetmiş beş lira. R K S'den B N beş Pro E-Bike geliyor, on dört bin dokuz yüz yetmiş beş liralık fiyatı var. üç farklı rengi olacak, iki yıl garantili peşin fiyatına altı taksit on dört bin dokuz yüz yetmiş beş lira. Kristal oval ayaklı organizer gelecek arkadaşlar. Farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı kırk beş lira. Elektrikli bisiklet geliyor arkadaşlar. yüzde on iki indirimli bir ürün, iki yıl garantili yirmi bin dokuz yüz yetmiş beş liralık fiyatı var. Dijital bateri seti geliyor. iki yıl garantili bir ürün, iki bin üç yüz doksan liralık fiyatı var. Kumtel markasından elektrikli düdüklü tencere beş nokta yedi litre kapasiteli bin watt gücünde iki yıl garantili iki bin yüz yetmiş beş lira. Rubenis'ten şemsiye geliyor arkadaşlar. sekiz telli bu ürün, üç kademeli katlaması mevcut. Farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı yüz elli lira. K-Smart markasından dört programlı bulaşık makinesi geliyor arkadaşlar. Fiyatı on bin yedi yüz elli lira olacak. Nautica markasından Bluetooth hoparlör geliyor. iki yıl garantili bir ürün. Fiyatı beş yüz lira. Yaylı çift kişilik yatak geliyor. üç bin üç yüz liralık fiyatı var. yedi iş günü içerisinde de ücretsiz eve teslimatı mevcut bu ürünün. R K S'den katlanır elektrikli bisiklet gelecek arkadaşlar. yüzde on indirimli bu ürün. iki yıl garantili, altı taksit yapılabiliyor peşin fiyatına. Fiyatı yirmi yedi bin lira olacak. Otomatik pet mama kabı geliyor arkadaşlar. K-Smart markasından fiyatı iki bin lira. Colorina'dan altın rimli altı artı bir pasta servis seti gelecek. iki yüz elli liralık fiyatı var. Mandal toka çeşitleri geliyor. İkili arkadaşlar bu ürünler ikili, fiyatı otuz dokuz elli. Gaming mousepad gelecek arkadaşlar. Polo Smart markasından seksen liralık fiyatı olacak. Kiğılı markasından gömlek geliyor erkekler için. Regular fit arkadaşlar bu ürünler medium large X large bedenlerde adet fiyatı dört yüz on lira.
Saten şortlu kadın takım geliyor arkadaşlar. Small, medium, large, X large bedenlerde dantelli bir ürün, iki yüz elli lira fiyatı. K-Smart markasından sekiz kilogram kapasiteli çamaşır makinesi geliyor. Gri renkli bir ürün, dakikada bin devir arkadaşlar. Zaman geciktirme özelliği var ve on beş programlı bu makina, fiyatı on iki bin lira olacak. Buharlı ütü geliyor arkadaşlar. iki bin dört yüz watt gücünde iki yıl garantili seramik tabanlı bir ürün, fiyatı bin yüz yetmiş beş lira. Bonera markasından on sekiz santimetrelik emaye tava ve sahan seti üçlü set arkadaşlar, üç yüz seksen liralık fiyatı var. Senna'dan elli inçlik Ultra H D Google T V on bin beş yüz liralık fiyatı olacak arkadaşlar. Glass in Love markasından cam üçlü dondurma ve tatlı kasesi geliyor. Üçlü fiyatı doksan lira olacak. Gaming kulaklık geliyor arkadaşlar. Bluetooth kulaklık bu, iki yıl garantili, üç yüz elli liralık fiyatı var. Fakir kendi kendini temizleyen şarjlı süpürge ve paspas geliyor. sekiz bin liralık fiyatı var. Bu ürünün iki yılda garantili. Ve bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ederim. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda Ordan Burdan kanalında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.